Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gezegenimizi tanıyalım konusunu işleyeceğiz. Haydi başlayalım. Gezegenimizi tanıyalım. Bizim gezegenimiz Dünya'dır arkadaşlar. Hepinize iyi dersler diliyorum. Dünyamız 5 katmandan oluşur. Bunlar hava katmanı, aynı zamanda hava kürem, su katmanı, aynı zamanda su kürem, manto, aynı zamanda magma, aynı zamanda ateş kürem, çekirdek, aynı zamanda ağır kürem, taş küre, aynı zamanda yer kabuğu, kara katmanı aynı zamanda. Bazılarının birden çok anlamı var. Dünyamızın 5 katmandan oluştuğunu unutmuyoruz. Dünyamızda gözlemlenebilen ve gözlemlenemeyen katmanlar vardır. Gözlemlenebilenler hava küre, su küre ve taş küredir. Bunlar gözlemleyebildiğimiz katmanlardır. Gözlemlenemeyenler ateş küre ve ağır küre. Bu katmanlar dünyamızın iç kısmında olduğu için bu katmanları gözlemleyemeyiz. Evet arkadaşlar, dünyamızın 4'te 3'ü sularla kaplıdır. 4 parçada 1, 2, 3'ü sularla kaplı. Bu arada şurada bir çizgi çizdim. Orayı sakın şey anlamayın. Hani orası bir parça, orası bir parça diye anlamayın. Burası hani çimenler, burası çimenler, burası da topraklar diye düşünün. Yani dünyamızın 4'te 3'ü sularla kaplıdır. Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Evet, bakalım gelelim buraya. Doğru ve yanlış. Şimdi doğru ve yanlış yapacağız. Hemen bakalım. Birinci cümlemiz diyor ki göller taş kürede yer alır. Taş küre neydi? Yer kabuğuydu. Yani yer kabuğu derken kara katmanında diyebiliyorduk buna. Kara katmanında toprak, çimen bulunuyordu. Su katmanı bulunmuyordu. Yani göller, okyanuslar, denizler bulunmuyordu. Yanlış. Y. Yanlışın Y'si. Ağır küre gözlemleyebildiğimiz bir katmandır. Ağır küre gözlemleyebildiğimiz bir katmandır.
Pardon, gözlemleyemediğimiz bir katmandır. Ağır küre gözlemleyemediğimiz bir katmandır. Evet, ağır küre dünyamızın iç kısmında. Onun için gözlemleyemeyiz. Ateş küre ve hava küre aynı şeydir. Ateş küre neydi? Ateş küre magmaydı, mantoydu. Yani sıcaktı, dünyamızın içindeydi. Hava küre ise dünyamızın en dış katmanıydı, değil mi? Evet. Buna da yanlış diyoruz yani çünkü bunlar farklı şeyler, aynı şeyler değil kesinlikle. Dünyamızın 5'te 3'ü sularla kaplıdır. 5'te 3 müydü, 4'te 3 müydü? Ben 4'te 3'ü diye hatırlıyorum. O yüzden bu da yanlış olmuş. Su küre gözlemleyebildiğimiz katmanlardandır. Su küre. Su küre neydi? Şey değil mi? Gözlemleyebildiğimiz katmanlarda görmüştük. Şöyle bakalım. Hava küre, hava küre, su küre, taş küre. Evet, su küre gözlemleyebildiğimiz katmandır. Ateş, aman neydi? Ağır küre ise gözlemleyemediğimiz katmandır. Onu da burada yapmıştık. Yani buna da gözlemleyemediğimiz bir katman olduğu için doğru. Gözlemleyebildiğimiz bir katman olduğu için doğru diyoruz. Hava küre dünyanın en dış katmanıdır. Hava küre, durun hemen göstereyim. Hava küre dünyamızın şu kısmında, en dışındadır. Evet. Yani bu da doğru. Çekirdek dünyamızın en iç katmanıdır. Çekirdek. Bakın şu kısım çekirdek ve dünyamızın gördüğünüz gibi en iç katmanında. Bu da doğru. Ateş küre diye bir şey yoktur. Ne? Ateş küre diye bir şey yok mudur? Hayır, bu da yanlış bir cümledir. Buna da Y deyip videomuzu bitiriyoruz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.